İçerisinde bulunduğumuz yer kerameti ve bereketiyle bilinen Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın kabri. Milattan önce 5. yüzyılda yaşadığı rivayet edilen Danyal Aleyhisselam'ın vefatıyla birlikte kabri de bir şekilde kaybolur. Ta ki Hazreti Ömer dönemine gelinceye kadar. Hazreti Ömer döneminde Tarsus'a gelen İslam orduları cenazeyi buluyor ve üzerindeki işaretlere baktıklarında cenazenin Hazreti Danyal Aleyhisselam'a ait olduğunu tespit ediyorlar ve cenazeyi buraya getiriyorlar.
Ve belirtmiş olduğunuz gibi Hazreti Danyal Peygamber'in görmüş olduğunuz bu mekanda yatmaktadır. Ve Danyal Peygamber mübarek kendisi Beni İsrail peygamberlerden olup kendinden önce gelen Tevrat'ın hükmüne bağlı olan bir peygamberimiz Kudüslü Davut Aleyhisselam'ın neslinden milattan 606 yıl önce yaşamış Danyal Peygamberimiz. Danyal Peygamberimizin bebekkeneki nübüvvet kokusu hala devam etmektedir. Alabilene ne mutlu. Hepimizin bildiği bolluk ve bereket peygamberimiz. Müthiş rüya yorumcusu. İlmi cifri ilmi var kendisinde. Kalpten kalbe olan yolu çok iyi biliyor. İlk şifa kaynaklı ilacı bulan Hazreti Danyal Peygamberimiz.
DANYAL Peygamberimiz mübarek kendisi Kudüs'te yaşantısını sürdürürken o bölgelerdeki insanlara Allah'ın varlığını, birliğini anlatmak amaçlı tebliğ görevi yapıyor. Ve o bölgelerde insanlarımız din olaraktan zaten o zaman sadece ve sadece Allah'a inanma, batıl olaraktan yapmış olduğu putlara tapıyordu insanlar. Ve Danyal Peygamberimiz onlara Allah'ın varlığını, birliğini anlatıyor idi. Danyal Peygamberimizin Hazreti Ömer radıyallahu anh halifesi döneminde, Hazreti Ömer Efendimizin halifeliği döneminde İslam ordusunun başında Musa el-Eş'ari komutan olmak üzere Danyal Peygamberimizi buraya görmüş olduğunuz buraya defnediyorlar Danyal Peygamberimizi. Çünkü Danyal Peygamberimizi niçin buraya defnediyorlar? Yahudiler bulamasın da bunu kaçıramasın diye buraya gizlilik özellikle burada gizleniyor. Buranın altına 18 metre tabana gizliyorlar. Üzerinden de Berdan nehrimizden suyu getirerekten buranın üzerinden akıtıyorlar. Kendisi mübarek 18 metrede horoz hanarcılı kaplı olmak üzere üzerinden su akıyor. 18 metredeki kuyu dolmuş oluyor. Olay ki Yahudiler bu suyu kesmiş olsalar bile yine kuyunun içerisi su dolmuş oluyor. Gizliliğini devam ettiriyor buranın içerisinde.
Bu kazı alanının olduğu yerde Fatiha okuyup dua ederken oradan bir koku geldi. Mis kokusu ama bu kadar mı güzel olur? Yanımızda bulunan arkadaşımın birisi Allah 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 diyerekten yanımızdan uzaklaştı. Kokudan etkilendi. Koku geldi ki Allah Allah! Çektim böyle, tüyüm ürperdi. Korktum da hafiften hissettim. Koku hissettim. Ya Rabbi sana hamdolsun, teşekkür ederim dedim.
Belediye Başkanımız Burhanettin Kocamaz, kendinden Allah razı olsun, kanalizasyon çalışması münasebetiyle bu gece teheccüd namazını kıldıktan sonra görmüş olduğu rüyada evladım üzerimde necis var, rahatsızım, temizleyin, böyle bir rüya görüyor ve bunun üzerine harekete geçerekten Diyanet İşleri Başkanımızın müftülüğümüze müracaat ediyor ve oradaki kendisi hafız ve aynı zamanda vaizimiz şu anda Abdurrazak Hoca Efendi'ye danışarak rüyanın analizini istiyor ve analizden sonra burada bir rahatsızlık olduğu ortaya çıkıyor. Bunun üzerine buralar vakıflar ve anıtlar kuruluyla birlikte işbirliği içerisinde hareket edilerekten bura kazı yapıldı. Bu vesileyle hem Danyal Peygamberimizin burada olmuş olduğu ve Roma Köprüsü'nün yerin altından çıktığı ortaya çıktı ve arka kısımlarda da Allah dostlarının olduğu Osmanlı döneminin valisinin ve 38 kafatası bir çuvala kaval kemiği olduğu ortaya çıktı. Ve bizim bu bölgemiz bolluk ve bereket peygamberimiz burada olduğundan dolayı bolluk ve bereket devam etmektedir.
Kerameti ve bereketiyle bilinen Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın hikayesini kabrin bulunduğu yerden Tarsus'tan aktarmaya çalıştık. Allah onların rahmetlerini, bereketlerini üzerimizden eksik etmesin diyerek programımızı burada kapatıyoruz.
وصحبه وسلم.